Başkanım, Beydağ Belediyesi olarak yapmış olduğunuz çalışmalarla ilgili bilgi alabilir miyiz sizden?
Tabii, hoş geldiniz. Beydağ Belediyesi ilk 5 dönemde benimle beraber iyi gayret gösterdi. İyi çalışmalara imza attık. Tabii ikinci dönem yaklaşık 10 ay, 11 ay gibi. Tabii bu 10 ay, 11 ay da Büyükşehir'le beraber, ortakla beraber hareket ediyoruz. Ortakçımız büyük, güçlü, hele hele başında Aziz Kocaoğlu gibi duayen bir belediye başkanımız olması bizim için avantaj. Gayretlere devam ediyoruz. Ancak tabii bu yasa, 6360 sayılı yasa bu ülkeyi hazırlıksız yakaladı. Dolayısıyla muhakkak sıkıntılarımız var. Büyükşehir bize 142 kilometre mesafede. Diğer ilçelerde olduğu gibi bizde de sıkıntılar var. Fakat burada önemli olan eşgüdüm, iyi niyet. Çünkü bu yasayı çıkaran bizler değiliz. Merkezi hükümet bu yasayı çıkardı. Ve diğer bütün belediyelerde hem nasiplendi hem de sıkıntıya girdi. Bizim şansımız eşgüdüm içinde İzmir Büyükşehir Belediyesi ile beraber başta İZSU'nun çalışmaları olmak üzere coğrafi alanımız dağlık, tepelik olması dolayısıyla da en büyük hizmeti biz İZSU'dan almaktayız. Birçok ilçe İZSU'dan sıkıntı hissetse de ya da bunu ayyukaya çıkarsalar da tam tersine bizim İZSU'yla özellikle çalışmalarımız dere ve kanallar üzerinde yaptığımız çalışmalarda çok başarılıyız. İşte geçtiğimiz hafta dahil olmak üzere geçen yılda en az 4 dere üzerinde yaklaşık 7 tane menfez ve köprüyü hayata geçirdik. Bu anlamda biz şanslıyız. Belediyenin ekipmanı iyi, uygun. İşte her ne kadar özel idareden gelen makine parkuru sıkıntılı da olsa bizim elimizdeki mevcutlar iyi olduğu için Büyükşehir'in gayretiyle beraber iyi bir netice aldık. Tabii sadece işimiz İZSU değil, dere ve kanallar değil. Sosyal amaçlı işlerimiz de var. Sosyal sorumluluk projelerimiz var. Bunları yerine getirmeye devam ediyoruz. İnşallah önümüzde 8 Mart yaklaşıyor. 8 Mart'ta gene kadınlara yönelik ve özellikle içinde bulunduğumuz, geçtiğimiz bu sıkıntılı günlerde kadının değerini daha önemli hale getirmek için projelerimiz var, çalışmalarımız var. Bunun dışında çocuklarımıza yönelik Daha önce proje yapıp da hayata geçiremediğimiz yüzme havuzu projemiz var. Bununla da ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Orada küçük bir sıkıntı yaşadık. Artık merkezi hükümet her şeye el atar olduğu için İl Çevre Müdürlüğü'ne yazdığımız yazılarda arazimiz yola yakın bir yerde. Biz tekrar değerlendireceğiz. Burada yapmak sıkıntılıdır gibi bir yazı gelince biz bir ara verdik. Çalışmalarımız devam ediyor. Karayollarının da Beydağ Nazilli, Ödemiş Beydağ Nazilli hattında yeni bir proje çalışması var. Bu çalışma doğrultusunda da Avan projesi dediğimiz yolun geçişinin net yeri belli olmadığı için onlara da bir sıkıntıya girdik. İşte bunlardan neticeyi aldıktan sonra, olumlu neticeleri aldıktan sonra yüzme havuzumuzu da inşallah hayata geçireceğiz. Olasılıktır Temmuz Ağustos'a yetiştirmeyi düşünüyoruz. Bunun dışında günlük zaten belediyenin yapması gereken işte çöptür, sudur, yolların bakımı, tamir gibi hizmetlerimiz devam ediyor. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz karlı bir hafta geçirdik. Üzerimize vazife olmamasına rağmen Beydağ Nazilli karayolundaki tıkanmayı biz çözdük. Çünkü karayolları da İzmir'den bize, Ödemiş'ten buraya geç intikal etti. Kendi iş makinemizi gönderip ve bizzat ben kendim de başında bulunmak kaydıyla yolumuzu açtık. O çalışmalarımız devam ediyor. Birkaç köyde kilit parke çalışması devam ediyor. Valla benim bildiğim Beydağ Belediyesi durmuyor. Yola devam ediyor. Devam etmeye de mecburuz zaten.
En çok karşılaştığınız sorun ne oluyor? Ne çıkıyor karşınıza?
Valla vatandaş şimdi bu yasayı bilmediği için haklı olarak diyor ki il özel idaresi kapatılmış, il genel meclisleri lağvedilmiş. Bu vazife Beydağ Belediyesi'ne ya da Büyükşehir'e intikal etmiş. Sorumluluk sizde diyor haklı olarak vatandaş. Evet, biz de kabul ediyoruz, bu sorumluluk bize geçti. Ancak bu yasa hazırlıksız bu ülkeye nasip oldu. Onun için de öncelikle bu yasada var olan %40 gelirin büyükşehire devredilmesi bizim elimizi kolumuzu bağladı. Bu gerçeği hep biliyoruz. Evet, bu %40 geliri alan büyükşehir hizmet etmeyecek mi? Hizmet edecek ama bu akşamdan sabah olacak işler değil. Gene Aziz Bey'in bize anlattığı bir hikaye. Çeşme'de vatandaş 25 yıl önce yazlık konutlarını yapmış ve bunların kanalizasyonu da denize akmakta ya da denizi tehdit etmekte. Sorduğunda ne kadar oldu kooperatif kuralı? 25 yıl oldu. 25 yıl oldu. İl Özel İdaresi buna ve bunun başında olan valisi neşter vurmadı mı? Vurmadı. 25 yıl sonra gelen bu sorunu bir yıl içinde ya da 3 ay içinde İzmir Büyükşehir yapma şansı yok. Aynı şekilde köylerden bize intikal eden sorunlarda da bizim 3 ay gibi kısa bir sürede bunu hayata geçirmemiz zor. Fakat biz ona rağmen gece gündüz devam ediyoruz. Yani en büyük sıkıntı vatandaşın bilmediği için konuları sık belediyeye başvurması ve Sorunlara cevap konusunda çok kısa vadede hizmet beklemekte. Biz tabii tatlı bir dille ifade ediyoruz, izah ediyoruz ve kısa sürede çözmeye çalışıyoruz.
Peki Beydağ'ın turizmle ilgili bir gelişme, bir projesi var mı?
Sıkıntı bu.
Beydağ Barajı var ve Beydağ Barajı'nda size ait bir işletme var.
Evet.
İşletme 3 yıldan beri faaliyette.
Bizde evet.
Önümüzdeki dönemlerde belli bir plan var mı?
Muhakkak şimdi orası umduğumuzdan daha iyi gitti. Sadece Beydağ halkı değil, işte çevre ilçe halkı, Tire'den, Ödemiş'ten, Kiraz'dan, zaman zaman İzmir'den hafta sonlarında gruplar almaktayız orada. Biz de orayı başarılı bulduğumuz için tadilatı aldık bölgeyi. İnşallah şimdi yarından itibaren bir ay gibi veya 45 gün gibi inşallah tadilat neticesinde tekrar halkın hizmetine sunacağız. Tabii burada bir turizm hizmeti, turizm hizmetiyle birlikte de bu baraj seyir teraslarının bize getirisinin yanında geçen yıl kurduğumuz, faaliyete geçirdiğimiz balıkçılık kooperatifi ya da su ürünleri kooperatifi yaklaşık 20 gündür hizmet vermekte. Ortalama günde 300-400 kilo gibi ya da haftada bir tona yakın balık alınıyor baraj göletinden. Şu an onun pazarlama aşamasındayız. 28 Şubat'ta yasak başlıyor. Yasak neticesinde de inşallah Haziran ayında tekrar yeni balıkçılık avı başladığı takdirde orada biraz daha ve gayret ediyoruz. Şöyle bir tekne indirdik göre. Kendi gayretlerimize, kooperatif gayretiyle. İzmir Büyükşehir'le de istişarelerimiz devam ediyor. Biliyorsunuz malum İzmir Türkiye'deki ilk Tarım Daire Başkanlığı'nı kuran, üreticiye ve çiftçiye gayret gösteren, destek olan bir büyük şehrimiz. İnşallah onlar da Aziz Bey'in de sözü var. 2 tekne daha alacağız. Zannediyorum Haziran ayından itibaren o çalışmalarımıza devam edeceğiz diye düşünüyorum.
Peki orada konaklamayla ilgili bir çalışmanız olacak mı? Dışarıdan gelen turistler için, yerli, yabancı turistler için bir gecelik konaklama tarzında projeleriniz var mı?
Şimdi biz tabii Orman Bölge Müdürlüğü'nden burayı C tipi mesire yeri olarak kiraladık ve o şekilde uygulama yapmaktayız. Piknik alanları, kır gazinosu, kır lokantası şeklinde. Şimdi bizim gücümüzü aştığını düşündüğümüz için önce A tipi mesire yeri izinlerini almamıştık. Ama bugün geldiğimiz noktada işte bungalov evler tarzında konaklamaya müsait olan bölgede inşallah önce İl Çevre Müdürlüğü ve Orman Bölge Müdürlüğü'nden alacağımız izinlerin neticesinde bölgeyi konaklamaya da açmak istiyoruz. Tabii bunun için Gene proje yapmak zorundayız. Projede illaki bütçeyle oluyor. Önümüzdeki yıl artık 2016 yılından itibaren de 2015'te hazırlığı yapıp 2016'da da bungalov evler ve hafta sonu tatili için ideal bir yer olacağını düşünüyorum inşallah.
Hı hı. Peki başkanım, Beydağ'da nüfus kaybı var mı? Göç var mı yani Beydağ'dan dışarıya göç ya da dışarıdan Beydağ'a gelen göç var mı?
Evet, göç hemen hemen durmuş vaziyette. Pardon, bizden göç gidiyordu daha doğrusu.
Hı hı.
O durmuş vaziyette. Nüfus şu anda durağanlaştı. Çünkü son 5 yıldır, 7 yıldır ya da 10 yıldır sürekli göç veriyorduk. Ama yaklaşık 2 yıldır göç vermiyoruz artık. Tam tersine çok az da olsa göç alır hale geldik. İşte buraya gelip de buranın güzelliğini gören işte memur odaklı arkadaşlar, vatandaşlarımız ev almaya başladılar, daire almaya başladılar, bahçe almaya başladılar. Artık göç vermiyoruz. Yani bundan sonra göç alan bir yer haline geleceğiz. Umutluyuz bu konuda. Ama bizim dediğimiz gibi bizim sıkıntımız bu yasayla beraber belediyenin elindeki alınan yetkilerin belki yeni bir düzenlemeyle en azından bütçenin işte %40'ının büyükşehire giden bütçenin %25'e indirilmesi veya %20'ye indirilmesi, diğer kalan kısmın da ilçe belediyesine verilerek belediyelerin elinin rahatlatılması konusunda hükümetten taleplerimiz var. Bu konuda milletvekillerimizin çalışmaları var. Çıkan torba yasalarında veya çıkacak olan yasalarda, torba yasalarında bunu öngörüyoruz. İnşallah umutluyuz.
Durdur kaydı.